İmsak vaktinden sonra temizlenen, yani adeti sona eren bir kadın oruç tutabilir mi? İmsak vaktinden sonra temizlenen, yani adeti sona eren bir kadın o gün hiçbir şey yiyip içmemiş olsa bile oruç tutmuş sayılmaz. Çünkü imsak vaktinden sonra temizlenmiştir. Bayanların Ramazan'da adeti geciktirici ilaç kullanmaları caiz midir? Buna caizdir demiş. Neyse, bir de bir bu, bu öyle bir şey ortaya koyuyoruz ki Allahü Teala'nın koyduğu dengeyi bozmak zorunda kalıyor kadınlar. Adeti geciktirerek o dengeyi bozmak zorunda kal- bırakılıyor. Böyle şey olur mu? Allah'ın şurada koyduğu bir hüküm öbür tarafta fıtrata muhalif olur mu? O, o kadınların yapısına Cenab-ı Hak onu koymuş. Öyleyse hükümleri de ona göre koyar. Şimdi az önce orada belirttikleri hadis. Burada bütün mezheplerin temel dayanağı şudur. Muaze adındaki bir sahabi hanım Ayşe validemize soruyor. Diyor ki: Ma balul haid takdis savme ve la takdis salate. Neden hayızlı orucunu kaza eder de namazını kaza etmez? Fekalet eharuriyetun enti. Ayşe validemiz dedi ki sen haruralı mısın? Kultu lestu bi haruriyeten velakinne esel. Ben haruralı değilim ama soruyorum diyor. Galet kâne yusibuna zâlike nu'maru bi kadâ'is savmi ve lâ nu'maru bi kadâ'is salati. Başımıza bu olay gelirdi. Orucu kaza etmemiz emredilirdi ama namazı kaza etmemiz emredilmezdi. Şimdi burada asıl kilit kelime kaza kelimesidir. Kaza derken ne anlıyorsunuz? Bir ibadetin vaktinden sonra yapılması anlaşılır değil mi? Peki şimdi şu sözlükte bakalım ki kaza kelimesinin anlamı neymiş? Bak, hükmetmek, hükme bağlamak, aleyhine hükmetmek, lehine hükmetmek, emretmek, yerine getirmek, ifa etmek.
Orucu kaza etmemiz emredilirdi demek ne olur o zaman? Orucu yerine getirmemiz, yani orucu tutmamız emredilirdi. Namazı kaza etmemiz emredilmezdi ne demek? Namaz kılmamız emredilmezdi. Adetli kadın ayeti kerimeye göre temiz sayılmaz. Çünkü Bakara iki yüz yirmi iki değil mi? Bakara iki yüz yirmi ikinci ayete göre ne diyor Allahü Teala? Ve la takrabuhunne hatta yathurne. Temizleninceye kadar hanımlardan uzak kalın diyor. Ne demek oluyor? Manen temiz sayılmıyor. Maddeten ne kadar yıkanırlarsa yıkansınlar manen temiz sayılmıyor. Namazda da manevi temizlik şart biliyorsunuz. Maide suresinin altıncı ayetinde Allahü Teala abdest, e, namaza kalktığımız zaman işte elimizi yüzümüzü, ondan sonra yıkamamızı, başımıza mesh vermemizi, ayaklarımıza topuklara kadar emrediyor. Ayetin sonunda diyor ki Allah sizin temiz olmanızı emrediyor. Şimdi biz elimizi, yüzümüzü, ayağımızı yıkıyoruz. Elimizle yüzümüzle hiç alakası olmayan bir şey oluyor. Tuvalete gidiyorsunuz. Yine hadi bakalım elini, yani abdest organlarını tekrar yıka. E kardeşim neresi kirlendi? Ha, bu senin bileceğin tipten bir kirlenme, bileceğin tipten bir temizlenme değil. Bu farklı bir şey. Öyle olsaydı sadece o pislenen yerleri yıkardın, namazını kılardın. İşte burada da adetliyse kadın, isterse akşama kadar suyun içerisinde dalgıçlık yapsın, adeti bitmeden temiz olmuyor. Temiz olmuyorsa namazın şartı da temizlik olduğu için bu manevi temizlik, o zaman ne yapar bu kadın? Namaz kılamaz. Namaz kılmaya gücü yetmediği için de Allahü Teala ne diyor? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseyi gücünün üstünde bir yükle yükümlü tutmaz diyor, değil mi? Kadının bu abdest alıp namaz kılmaya gücü yetmediği için o günlerde namaz kılması emredilmez. Zaten daha sonra da kılması söz konusu değildir. Çünkü gücünün yetmediğinden sorumlu değildir. Peki adetli kadın da, adetli kadının ya da şöyle söyleyeyim, temizlik orucun şartı mı? Değil. Abdestiniz kaçtığı zaman orucunuz da kaçıyor mu?
Temizlik orucun şartı değilse, orucun şartı ne? Yeme, içme, cinsel ilişki. Adetli kadının bunu yapamayacak durumu var mı? Adet zaten hastalık da değil. Adet görmeyen kadın hasta sayılır. Adet gören hasta sayılmaz ki. Bu demek ki normal, bütün fonksiyonları yerinde demektir. İşte onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adetli kadının oruç tutmasını emrediyor. Çünkü nu'maru bi kadâ'is savmi demek, oruç tutmamız emredilirdi demektir. İşte bugün elimizde bulunan sözlüklerde de bu kelimenin manası bu. Ama Abbasiler döneminde
Kur'an-ı Kerim'de de o mana.
hı?
Kur'an-ı Kerim'de de o manaya geliyor.
Ha Kur'an-ı Kerim'deki o kelime Kur'an'da geçiyor. Mesela Cuma namazıyla ilgili ayette diyor ki فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, o namaz kaza edildiği zaman, cuma namazı. Cuma namazının kaza edilmesi ne demek? Yani cuma namazını kıldınız mı demektir. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. O namaz kaza edildiğinde, yani kılındığında yeryüzüne dağılın. Yine Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde diyor ki Allahü Teala فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ. Namazı kıldığınız zaman, namazı kaza ettiğiniz zaman, yani namazını kıldığınız zaman Allah'ı ayakta, rükû, secde ve oturduğunuz yerde anın. <clears throat> Şimdi <clears throat> yine işte Bakara yüz doksan sekiz galiba فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ, hac menasikini kaza ettiğiniz zaman, yani yerine getirdiğiniz zaman. Türkçe'de de öyle. Arabamız kaza yaptı dediğiniz zaman, ya şimdi çarpışacaktık vazgeçtik sonra çarpışırız diye karar verdik mi yapıyor? Öyle mi yapıyorsunuz? Araba kaza etti ne demek? Tam çarpışıyorduk ya sonra çarpışırız dedik. O manaya mı? Yani bugünkü sözlüklerde de bugünkü sözlüklerde de kaza kelimesinin anlamı bir ibadeti zamanında yapmak. Zaten siz bakın şeylere, kitaplara, geçmiş namazların kazası der. Ne demek? Geçmiş namazların kılınması diye mana versek ne olur? Değişir, değişir mi? Çünkü kaza bir şeyi yapmak. O zaman bize namazı kaza etmemiz emredilmez, orucu kaza etmemiz emredilirdi sözünün tek ve olmazsa olmaz anlamı nedir? Oruç tutmamız emredilir, namaz kılmamız emredilmezdi. Ama tutulmuş, Peygamberimizden yüz elli sene sonra bir fıkıh terimi ortaya konmuş.
Bir fıkıh terimi ortaya konmuş. O fıkıh terimine, yani bir ibadeti, mesela namazı vaktinin dışında kılma, kılmaya kaza denmiş. Orucu vaktinin dışında yapmaya kaza denmiş. Bunu kendileri bir fıkıh terimi olarak ortaya koymuşlar. yüz elli sene sonra kendilerinin, fakihlerin terimi, yoksa hala sözlüklerde o manada değil. Fakihlerin kendilerinin ortaya koydukları o manayı yüz elli sene öncesine uygulayarak demişler ki adetli kadın oruç tutamaz. Ondan sonra da şu yazar, haramdır derler adetli kadının oruç tutması. Öyle yazar kitaplarda. Peki zamanında haram kılıyorsun da başka zaman niye bunu emrediyorsun, namazı, şey orucu kaza edeceksin, tutacaksın diye? Zamanında yapmasını yasakla, sonra yapmayı emret. Böyle bir mantık olur mu? Bakın hiç iler tutar tarafı yok. Görüyor musunuz? Peki bu da bir tahrif değil mi?